Çok kıymetli kaymakamım, çok değerli belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerim, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, kıymetli Tozanlılar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Tozanlı'nın sesi şöyle bir çıksın, şöyle bir görelim. Alkışlar öyle güçlü yapalım ki Tozanlı'nın tozu dumanı bir dökülsün bakalım, öyle değil mi? Evet, öncelikle bir Tozanlı'nın evladı olarak konuşuyorum. Bir Tozanlılı olarak konuşuyor, konuşuyorum. Bugün de İstanbul'dan vallahi üç saat önce geldim. üç saat önce yeni İstanbul'dan geldim. Tabii gelirken baktım sosyal medyada yazıyor ki işte bizim grup yolumuz bir kilometre asfaltlandığından dolayı dolayı işte diyorlar ki işte Karşıkent Mahallesi'nden Tozanlı Fındıcak Mahallesi'nden yönlendirme yapıldığını gördük. Tabii öncelikle bir kilometre yol için değerli Reşadi Erkan'ını bir alkışlayalım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Ama inanın bu bölgenin bir evladı olarak, bu bölgenin bir evladı olarak şunu da gördüm ki bugün Karşıkent, Tozanlı Fındıcak Köyü yolu, ya benim yıl seksen üçte okula giderken, bin dokuz yüz seksen üçte biz Reşadiye'ye giderken o toprak yol aynen duruyor arkadaşlar ya. Ben çocuktum, daha yedi yaşındaydım. O günkü toprak yol bugün aynen kalmış, aynı şekilde devam ediyor. Ya bu bir kere Reşadiye'ye yakışmıyor her şeyden önce. Ben şunu söylüyorum. Bu, bir, bu grup yolunun kesinlikle asfaltlanması lazım değerli arkadaşlarım. Bu grup, grup yolu asfaltlandıktan hemen sonra diğer yolların da soğuk asfalt yapılması lazım. Eğer bir Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi olarak buradan sesleniyorum. İstanbul'da bir Tozanlı'nın evladı olarak sizleri temsil etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte eğer önümüzdeki dönemde iki bin yirmi sekiz yılına kadar Tozanlı'da gerekli çalışma yapılmazsa ben burada bir Tozanlı'nın evladı olarak söz veriyorum. Bu grup yolunu da asfaltlatacağım. Bu Tozanlı Fındıcak Karşıkent yolunu da Asfalt atacağım demeyelim. Ne yapalım? Soğuk asfalt yaptıracağım, söz veriyorum. Hepinize sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.